Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte iPadOS on sekiz beta güncellemesini yapıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Apple tarafından düzenlenen etkinlikte yeni işletim sistemleri tanıtıldı. Resmi olarak Eylül ayında yeni çıkacak olan cihazlarla beraber gelecek, ancak daha öncesinde beta programıyla birlikte beta güncellemelerini yapabiliyorsunuz. Videoya geçmeden önce sizlere kısa bir öneride bulunmak istiyorum. Bu beta güncellemeleri birçok hatayı barındırıyor olabilir. Eğer ki bir içerik üreticisiyseniz ya da bu yeni güncellemeleri merak ediyorsanız güncellemeyi yapmadan önce muhakkak ki bir yedek almanız gerekiyor. Daha sonrasında bir problem yaşarsanız bu yedekle birlikte geri dönebilirsiniz. Ancak bunun da uzun süre aldığını söyleyebilirim. Yani ben bu video için iPad'imi kullanacağım. Kendi ana telefonum on beş Pro Max olmasına rağmen e, iOS on sekiz güncellemesinin betasını yapmıyorum. iPadOS on sekiz tarafında yeniliklere bakmak istiyorum. Çünkü bu tableti sadece video editlemek için kullanıyorum. Herhangi bir hata benim için çok da önemli değil açıkçası. Bunun uyarısını yaptıktan sonra sizlere video hakkında birkaç bilgi vereyim. Video içerisinde Developer programına nasıl katılacağınızı, güncellemeyi nasıl yapılacağını, ayrıca yine iPadOS on sekiz tarafında hangi yenilikler olduğunu da göstererek devam edeceğim. Elimden geldiğince de videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte Developer programına nasıl katılınır bununla başlayalım. Beta güncellemelerini yapabilmeniz için Developer programına kayıt olmanız gerekiyor. developer nokta apple nokta com adresi üzerinden buradaki siteye erişebiliyorsunuz. Burası Apple'ın kendi sitesi. Buradan direkt olarak account kısmına giriş yapıyorsunuz. Account kısmında ise kullandığınız iCloud hesabınızı giriş yaparak çıkacak olan sözleşmeye onay veriyorsunuz. Sonrasında ise Developer programına kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha öncesinde yaptığım için direkt olarak tanıdı zaten. Buradaki kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra cihazınızın ayarlar kısmına giriş yapın. Buradan genel kısmına, buradan da yazılım güncelleme kısmına giriş yapıyorsunuz. Burada beta güncellemelerinin açıldığını göreceksiniz. Siz de muhtemelen kapalı olarak gelecektir. Üzerine bir kere basın. iPadOS on sekiz Developer Beta'yı seçtikten sonra bir kere geri gelin. Burada da güncellemenin çıktığını göreceksiniz. altı nokta yetmiş bir gigabaytlık bir güncelleme varmış. Şimdi güncelle diyorum. Burada direkt olarak şifrenizi giriyorsunuz. Sonrasında ise güncellemeyi ilk olarak indiriyor. Sonrasında ise kurulum aşamasına geçiyor. İnternetinizin hızına bağlı olarak değişecektir. on dört yirmi sekiz saati itibariyle güncellemeyi istedik. Bakalım güncellemenin tamamını yapmak ne kadar sürecek? Güncelleme bittikten sonra hemen geliyorum.
Evet, iPadOS on sekiz güncellememiz yüklendi. kırk dakika kadar sürdü. Benim internetim yetmiş beş megabitlik bir internet olduğu için dediğim gibi internet hızınıza göre değişecektir bu durum. iPadOS güncellemesi bize neler sunuyor? Örneğin burada yeni eklenen uygulamalar var. İçlerinden bir tanesi ise hesap makinesi. Dediğim gibi beta programı olduğundan dolayı çeşitli farklılıklar olacaktır. Yeni gelecek, yani resmi olarak gelecek güncellemeye göre. Örneğin altında calculator yazıyor. Yani bu Türkçe olarak kullansanız bile İngilizce olarak kalmış. Dediğim gibi Eylül ayında resmi olarak, yani bütün cihazlara yayımlandığı zaman direkt olarak burayı hesap makinesi görebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptığınızda ise artık bu hesap makinesi uygulaması içerisinde çeşitli özellikleri kontrol edebiliyorsunuz. Peki bunlar nedir diye soracak olursanız sol alt tarafta görmüş olduğunuz gibi hesap makinesinin butonu bulunuyor. Bu butonuna bastığınız zaman isterseniz daha detaylı işlemler yapabiliyorsunuz. Sinüs, kosinüs, tanjant, logaritma gibi çeşitli hesaplamalar yapabiliyorken ayrıca burada matematik notları kısımları bulunuyor. Burada matematik notları kısımlarında şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Örneğin buraya beş artı beş dedik ve eşittir dedik. Burada işlem sonucunu on olarak görebiliyorsunuz. Ya da bu şekilde yirmi beş çarpı beş diyelim. Tekrar eşittir dediğimizde ise burada görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi beş sonucunu buldu. Sol tarafta ise hesap makinesinin geçmişini görebiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde açıp kapatabilirsiniz. Bu şekilde yine notları taşıyabiliyorsunuz veya isterseniz bu şekilde seçip direkt olarak silebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi dönüştür seçeneği var. Bunu açtığınız zaman isterseniz burada çeşitli dönüştürme işlemleri yapabiliyorsunuz. Ayrıca yine buradaki dönüştürme işlemlerini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Örneğin para birimini seçtik. Buradan da doları seçelim. Gördüğünüz gibi yukarı kısımda Türk lirası var. Buraya beş yüz Türk lirası yazdığımız zaman dolar karşılığını bizlere gösteriyor. Ya da bunu bu şekilde ters çevirebilirsiniz. beş yüz dolar on altı bin dört yüz on beş T L'ye tekabül ediyormuş. Buradaki kurları ise Apple borsa uygulamasından çekiyor. Yani internet üzerinden bağlıysanız da bu şekilde dönüştürmeler yapabiliyorsunuz. Ana ekran üzerinde de yine uygulamaları istediğiniz konuma getirebiliyorsunuz. Daha öncesinde bu şekilde bıraktığınızda tekrar bu kısma gidiyordu. Artık yine çeşitli boşlukları kullanabiliyorsunuz. Yani bunlar Apple tarafında olan yenilikler. Tabii ki de diğer modellerde, yani Android tarafında bunlar çok çok öncesinde yapılabiliyordu. Ancak şu anki konumuz şu anda görmüş olduğunuz gibi Apple tarafındaki yenilikler. Uygulamayı artık istediğiniz boşluğa bu şekilde taşıyıp bırakabiliyorsunuz. Bir diğer yenilik olan Face I D ile uygulamayı kilitleme geldi. Dediğim gibi beta güncellemesi olduğundan dolayı bazı kısımlar İngilizce olarak kalıyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine İngilizce bir kısım bulunuyor.
Face I D ile bu şekilde uygulamayı kilitleyebiliyorsunuz. Face I D'yi tanımladıktan sonra ise direkt olarak uygulamanın kilitlendiğini görebilirsiniz. Buna giriş yapmak istediğinizde Face I D ile onay istiyor sizlerden. Bir diğer yeniliklerden bir tanesi ise yine uygulama tarafındaki simgelerde ekrana basılı tutuyorum. Ekran düzenlemesini açıyorum. Düzenle deyip özelleştir diyorum. Ve artık burada simgeleri büyük veya küçük konuma getirebilirsiniz. Büyük konuma getirdiğinizde altındaki isimleri kapanacaktır. Küçük konumda ise isimlerini görebilirsiniz. Burada ekran ayarlarına göre otomatik olarak ayarladığınızda açık moddaysanız renkler bu şekilde gözüküyor. Koyu moda aldığınızda ise renkler bu şekilde gözüküyor. Yani uygulamaları bu şekilde koyu moda da alabilirsiniz ya da bu şekilde gördüğünüz gibi açık moda alabilirsiniz. Bunu otomatikte de tutabiliyorsunuz. Hatalardan bir tanesini sizlere göstereyim. Uygulama bu şekilde koyu moddayken simgeleri yukarıdan aşağı çektiğinizde yine açık modda görüyorsunuz. Bu da yine beta güncellemesinden dolayı kaynaklanıyor. Yine düzenleme kısmına giriş yapıyorsunuz ve artık en çok merak edilen noktalardan bir tanesi simgeleri bu şekilde siz de renklendirebiliyorsunuz. Yani nasıl kullanmak istersiniz bilmiyorum ama bu şekilde renklendirerek de uygulamaları farklı renklere getirebilirsiniz. Tamamamen tek düzen şeklinde tamamıyla mavi konuma getirdim. Bu şekilde de uygulamaları renklendirerek kullanabilirsiniz. Hemen bunu koyu moda çekelim ve bu şekilde kullanmaya devam edelim. Son olarak denetim merkezinde de çeşitli yenilikler var. Gördüğünüz gibi buradaki simgeleri kendinize göre düzenleyebiliyorsunuz ve ayrıca farklı simgeler veya sayfalarda oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde de daha kolay ve daha efektif hale getirilmiş. Burada üzerine basılı tutuyorum ve uygulamaların boyutlarını bu şekilde tutup değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi uygulamayı tamamen büyüttüm. Bir arka sayfaya attı. Bunu bu şekilde isterseniz çarpı simgesine basarak da kapatabilirsiniz. Ayrıca yine burada çeşitli düzenlemeler yapıp denetim modunu da bu şekilde değiştirebilirsiniz. Çeşitli yeni özellikler bulunuyor. Buradaki özellikleri tamamen kendinize göre kişisel olarak değiştirip ayarlayabiliyorsunuz. iPadOS on sekizin beta güncellemesi bu şekildeydi. Dediğim gibi çok fazla hatalar barındırıyor olabilir. Bu sebeple güncellemeyi yapmak istiyorsanız bile muhakkak ki bir yedeğiniz olsun. Bu şekilde kullanmaya devam edin. Batarya performansını şu an için test etmedim. Ancak ilerleyen zamanlarda da bunun hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Eminim ki birçoğunuzun aklında Apple Intelligence özelliği de vardı. Benim tabletim iPad Pro dördüncü nesil yani M iki işlemcili bir tablet olduğundan dolayı Apple Intelligence özelliğini de kullanabiliyorum. Apple Intelligence özelliğini destekleyen modelleri ise ekrana ve açıklama kısmına ekledim. Daha öncesinde kısa bir video yapmıştım, short olarak paylaştım. Instagram ve TikTok tarafında neredeyse iki yüz binin üzerinde izlendi ve birçok yorum aldım.
Apple Intelligence özelliği maalesef ki yüksek işlemci gerektiriyor. O sebeple A on altı Bionic kullanan iPhone on dört Pro ya da düz on beş veya on beş Plus serisine gelmiyor. Bu özelliği kullanabilmeniz için A on yedi Pro işlemcili iPhone on beş Pro ya da iPhone on beş Pro Max kullanmalısınız. Dediğim gibi bu özellik ChatGPT ile Siri'nin entegre olarak çalışmasına bağlı, bulut tabanlı kullanılabiliyor. Bu sebeple de yüksek işlemci ve RAM gerektiriyor. Dediğim gibi Apple tarafından böyle bir düzen oluşturulmuş. Ayarlar kısmına giriş yaptığınızda ise yine çeşitli özellikleri görebiliyorsunuz. Ekran kısmına giriş yaptığınızda ise direkt olarak duvar kağıdı kısmında yeni duvar kağıtları var mı buna bakalım. Gördüğünüz gibi öne çıkanlar tarafında çeşitli duvar kağıtları eklenmiş. Bunlar da yine iPadOS on sekiz sürümüyle beraber güncellenecektir. Bu şekilde cihazınızı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni burada kullanabileceğiniz wallpaper'lar var. Bu şekilde ekle diyelim, duvar kağıdı çifti yap diyelim. Bu şekilde de cihazınızı iPadOS on sekiz ya da iOS on sekiz beta sürümüyle kullanabilirsiniz. Tekrar belirtiyorum, ana cihazlarınızda önermediğim bir güncelleme. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan her soruyu yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.